Merhaba arkadaşlar, Nimet'in Örgüleri örgü kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda kafa anahtarlık serimize Grinch'te katacağız arkadaşlar beraber. Ben kafasını örüp hazırladım. Bu videoda detay çalışması yapacağız. Grinch'imizin yüz şekillendirmesini ve kaş kolunu öreceğiz. Ben hızımı alamayıp şu parçayı da daha önce yaptığım için size bunun da yani saçlarının anlatımını yapacağım arkadaşlar videoda. Kafa anahtarlık serimizin sabit kafa videomuz var. Açıklamalar kısmına sizin için linkini bıraktım. O linkten gidip sayılara birebir uyup sade tek renk yeşil, o videoda çünkü iki renk ördüm tavşanı ördüğüm için tek renk yeşil öreceğiz. 5 milim kilitli gözümüz var. 5 milim kilitli göz kullanacağız. Kafa videosundan kafayı örüp bu videoda detay çalışmasını beraber yapacağız arkadaşlar. Evet, şimdi Grinch'i örmeye başlayalım. Yeşil ipimden şöyle bir parça aldım. Hemen iğneme takıyorum. İğnem yorgan iğnesi arkadaşlar. Şöyle gözlerini birazcık çöktüreceğiz. Göz çukurları oluşturacağız. Şimdi şu arka noktasından ilmek arasından, yani örgüye iğnemi batırmamaya çalışıyorum. İlmek arasından giriyorum. Hemen gözün yan kısmından çıkacağım şuradan, ama iç kısmında klips olduğu için tam çıkamıyorum. O yüzden şurada bir yerden çıkıp tekrar bir geçiş yapacağım. Şurada biraz ip bıraktım. Tekrar aynı noktadan hemen gözün yan tarafından çıkıyorum. Ve hemen diğer noktadan batıp biraz da şöyle alttan elyaf alarak şuradaki diğer gözümün bu taraf yanından çıkıyorum. Şöyle altında kalacak. Bu ipimiz gözükmeyecek. Şimdi buradaki yandan batıp gözün arka tarafa, bakın aynı noktadan ilmek arasından çıkıyorum.
Ben tek kat yaptım. İsterseniz iki kat da yapabilirsiniz. Ama tek kat da yeterli olacaktır. Bakın şöyle alt kısımda kalmasına özen gösteriyorum. Ve bakın şöyle elimle şöyle birazcık tutup ve bunu burada sıkıca bağlayacağım. Bakıyorum, evet, çukurlarımız oluştu, göz çukurları. Evet, ipimi 3-4 sefer bağladım ve fazlasını kesip şöyle iğnemin yardımıyla iç kısma çekiyorum. İlmek arasına batmaya özen gösterin, yoksa bu ipimizi iç kısma çekemeyebiliriz arkadaşlar. Evet, bakın göz çukurları oluştu. Evet, kırmızı ipimi aldım kaş kolu için. Şimdi zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 40 tane zincir çektim arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci zincirden örmeye başlıyorum. Sık iğne olarak örüyorum. Her zincire bir tane sık iğne, toplamda 39 tane sık iğnemiz olacak. Başa kadar zincirimizin başına kadar sık iğnemizi örelim. Şurada sonda birkaç ilmeğim kaldı. Hemen batıyorum. Şu ipimin ucunu burada arasına alıyorum. Bu son birkaç ilmeği örerken saklaması, gizlemesi daha kolay olsun diye. Evet, son zincirime de batıyorum. Evet, şimdi bir sırada beyaz öreceğiz. Beyaz ipimi alıyorum.
Şimdi burada şu son geçirmiş olduğum ilmeği, kırmızıyı şöyle alıyorum ve beyaz ipimle geçiş yapacağım. Bakın ilmeğimi aldım ama burada geçişi, hatta kırmızıyla geçelim. Kırmızı sabit kalsın. Bakın burada ucunu bırakalım. Böyle daha düzgün oluyor. Şimdi tekrar ilmeklere batıyorum. Bakın şöyle hemen almış olduğum o iki ilmeğe battım ve beyaz ipimi buradan geçiriyorum. Bir zincir çektim. Şimdi arka tarafa dönüyoruz. Şu ipi keselim. Şu kırmızı ilmeğimizi çekiyorum. Daha düzgün bir şekilde durması için. Ve bu beyaz ipime arasında birkaç ilmek yine yürüteceğim. Uç kısmını gizlemek için. Şimdi en baştaki ilmekten yine başlayıp toplamda 39 tane sık iğnemizin hepsini bu sırada da beyazla örüyoruz. Şöyle hemen birkaç ilmek beyaz ipi yürütüp keseceğim. Evet, sıramızın sonuna kadar beyaz ipimizi de örelim. Evet, beyaz ipimle de sona kadar ördüm. Burada bir zincir çekip, çekmesek de olur ama çekelim bir zincir daha sık olsun. Beyaz ipimi koparıyorum. Ve şuradan yine kırmızı ipimle bir sıra daha örgü öreceğim. Hemen en baştaki ilmeğe batıp ilmeğimi aldım ve hemen sıkıladım. Aynı ilmeği tekrar batıp her yuvaya birer tane kırmızıyla da sıramın sonuna kadar örüyorum. Son kısımda birkaç ilmek, birkaç demeyeyim de 3-4 ilmek kala beyaz ipimden kalan, şu beyaz ipimden kalan ucu da iç kısımda saklayacağım arkadaşlar. Evet, kırmızıyla da sıramı tamamladım ve burada kırmızıdan birazcık ip bırakacağım ve kırmızıyla dikişimizi de yapacağız arkadaşlar. Şöyle hemen Şimdi en son bu parçayı dikelim. Şimdi Grinch'in kaşlarını yapalım arkadaşlar. Hemen şöyle yine yeşil ipimden alıyorum. Ana renkten. Şöyle hemen gözü şöyle göz kararı. Şimdi gözü takmış olduğumuz sıra şurası 1 2 sıra üstüne de olabilir, 3 sıra üstüne yapalım. Daha sanki güzel olacak arkadaşlar. Şimdi şuradan bir giriyorum. Şöyle. Bu ipin ucunu yine burada bıraktım. Onu kendim çekeceğim. Şimdi yukarı doğru 1 2 3 ilmek şuraya batıyorum. Tekrar aynı noktaya geliyorum. Biraz gür kaşları var Grinch'in hatırladığım kadarıyla. Şimdi hemen 1 2 3 tane bu tarafa geldik. Bu sefer ikinciye yine aynı noktaya geliyorum. Bakın şöyle. Tekrar ikinciye bir daha batabiliriz. Yoksa bir de tek yapabiliriz. Bir de tek yapalım. Şu tarafa doğru geçişimi yapıyorum. Bir bakalım nasıl oldu. Evet, gayet şöyle. 1 3 ilmek atladık. İkinciye 2 ilmek atladık. Sonrakine tek atladık. Bu kadar da olsa kafi. Şimdi buradan yapsak geri güzel yine. 1 2 1 2 3 ilmek atlıyoruz. Biraz ilmek uzun olursa 2 de yapabiliriz bunu. 3 ilmek şurası. Çapraz bir ilmek yukarıya oluyor. Evet, şimdi aynı noktadan tekrar çıkıyorum. Sırayla şimdi bir ilmek yana batacağım. Diğerinde de tekrar bir ilmek daha yana batıp bu taraf kaşı da yapmış olacağım. Şöyle şimdi şu ipimin yanına geliyorum. Dediğim gibi ilmek aralarından çıkmaya özen gösterin. Bu şekil düğüm oluşturacaksanız. Evet, şöyle kaşları oluşturduk. Yine ipimi burada bağlayıp iç kısma çekeceğim.
Fazlasını kestim. Ve hemen iğnemin yardımıyla şöyle iç kısma çektim. İlmeğin en ve boy farkları ister istemez olduğu için evet şöyle daha düzgün durdu. Evet, şimdi minik bir burnu var Grinch'imizin. Bu burunu kahverengi ip kullanarak yapacağım. İpimin katını açtım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, şurada daha net gözüküyor. İki katını aldım. Hemen iğneme takıyorum. Yine bir ilmek arasından geçiş yapıp şöyle iki gözün göz kararı tam ortasına gelecek şekilde şuradan yapsam ilk geçişimi yapayım, olmazsa genişletiriz. Bakın hemen buradan şuraya. Gözü takmış olduğum sıranın, yine bakın gözü takmış olduğum sıra burası, bir sıra altına bir burun işlemesi yapıyoruz. Şurada bir iki ilmek atladım. Hemen burada şöyle geçişlerimi yapıp bir tane fındık burun oluşturacağız. Bakın şöyle minik bir burun oluşturduk. Tekrar batıyorum ve şu ipimin yanına geliyorum. Bağlayıp ipimi saklayacağım. Evet, şimdi bir de ağız yapalım. Pembe yapmak istiyordum ama ya da kırmızı, ama kahverenginin daha iyi duracağını düşündüm. Evet, hemen şöyle şuradan burnun 1 2 3 sıra altından aynı hizadan hemen bir ilmek bu tarafından, aynı hizadan değil, şuradan çıkış yapıyorum. Hemen bakın şimdi ağız kısmı bir sıra alta gelecek. Buradan da bir sıra üste çıkacağız. Yani şurada batmış olduğum buradan değil de bir sıra üstten. Şurası iyidir. Hemen geri Yuvarlaklığını vermek için de şöyle orta kısımdan bir yerden hemen bir geçiş yapıp çok ipimi çekmeden bakın şöyle. Şimdi yine bu ipimi de sıkılayıp iç kısımda saklayacağım. Evet, şimdi atkısındaki ipi iğneme taktım ve şuradan arka kısımdan şuraya kadar geldim. Kaç ilmek geldim orayı da söyleyeyim. 2, 4, 6, 7. ilmeğin oraya geldim. Şöyle göz kararı bakın formunu veriyorum. Atkımın ipim nerede? Burada. Şöyle. Evet, şimdi buradan şurayı birbirine tutturacağım. İki ucunu önce birbirine bir tutturalım. Kayma da yapmışsın. Geri bu iple de dikişimizi yapacağız. Evet, şimdi bu atkı kısmında boynunun şöyle hemen bakın şuraya yerleştireceğiz. Şöyle bu şekilde yerleştirmeyi yapacağız. Şimdi şöyle bakıyorum nereye geliyor. Buradan başlayıp mesela şu sıramın etrafından dolanarak tam ortalı bir şekilde dikeceğim. Hatta şu ön kısmından tutturmasam da olur. Ya da bir sefer bir geçiş yapalım. Şuradan hemen şöyle bakın şöyle şuraya geliyorum. Çok da böyle orta kısımdan tutturmayacağım. Bir de her yerinden de tutturmanıza gerek yok. Şimdi buradan hemen bedenden tutturuyorum. Yani kafadan, beden, gövdeden tutturmuş oldum. Gövde dedim ama gövde sayılır. Hemen şöyle yine bir geçiş yapıyorum. Tekrar aynı noktadan geçişimi yapıp arka ortasına geleceğim. İsterseniz hepsini de tutturabilirsiniz. Şöyle şimdi buradan tam şuraya denk geliyor. Arka ortasından da bir geçiş yapacağım.
Birkaç sefer geçelim olmazsa arka ortasından şöyle biraz daha duruşu düzgün olsun hem de. Evet, şöyle alttan alıyorum ilmeğimi. Bir de kafadan. Gerekirse hep de dikebiliriz ama gerek de yok diye düşündüm ama diksek de aslında fena olmayacak. Şöyle de diksek olur tabii ki. Daha da düzgün durur. Böyle de düzgün duruyor ama katlanabilir tabii ki ileride. Şimdi tekrar geçiyorum. Evet, böyle birkaç ilmek şöyle dolanarak dikişimi yapıyorum. Atkımızın ön formunu zaten duruşunu vermiştik, ayarladık. Şöyle ben olmadı o dikmediğim kısmı da kafaya tutturayım. Hem daha sağlam. Evet, şöyle. Bakın. Buradan bir tane daha tuttursam kafi olacak. Şuradan son kez karşı tarafa geçeceğim yine. O dikmemiş olduğum tarafı da dikeceğim. Şurada az bir yer dikmemiştim. Orayı da hepsini dikeceğim. Evet, atkıyı da bu şekil kafaya tutturduk arkadaşlar. Hemen şu ön tarafa geri gelip alt kısmını da birbirine tutturacağım. Orayı da tutturayım. Evet, şu son ilmek, onu da alıyorum. Ve şimdi kafanın içinden şöyle ön tarafa geliyorum. Bakın, boyun kısmını oluşturduk. Atkısını diktik. Şimdi şurası açık kaldığı için şöyle geriye dönüyor. Onu da şu alt kısımdan da bir tutturma işlemi yapacağım.
Evet, ipim kırmızı olduğu için kırmızı yerlerden geçişimi yapıyorum. Şöyle. Bir de şu taraftan tutturayım. Evet, arka taraftan da ipimi sıkılayıp iç kısımda saklayacağım. Evet, kafanın içinde de şöyle saklayabiliriz. Hemen yine şuradan iç kısımdan yürütüyorum. Evet, şöyle gayet tatlış oldu arkadaşlar. Bu atkıyı sırf beyaz, sade beyaz ya da sade kırmızı da çalışabilirsiniz isterseniz. Evet, şimdi şuradaki ben bunu önceden yaptım ama çok uzun değil. Şöyle hemen hemen 4-5 santim ya da 6 santim uzunluğunda ipler, sonradan keseceğiz zaten. Sihirli halkanın etrafından bu 6 ilmeğin hepsinden de geçiriyoruz. Burada 6-7 tane bakayım geçirdim, şu bir ip, 2, 3, 4, 5 tane. 5 tane ip geçirmişim arkadaşlar. Bir tanesinin ucunu biraz uzun bırakıp şöyle etrafında bağlayarak sıkıladım. Aralarını da açtım ki saç teli gibi olsun diye ve istediğiniz boyda kesebilirsiniz arkadaşlar. Evet, Grinch anahtarlığımızı tamamladık. Şimdi ben bunun son haliyle anahtarlık klipsini de tutturup geliyorum. Evet arkadaşlar, Grinch anahtarlığımızı tamamladık. Son haliyle geldim. Anahtarlık klipsimizi isterseniz iğneyle de dikebilirsiniz ama ben şuradan arkadan ilmek arasından geçirmeyi tercih ettim. İğne kullanarak da o son zincirden oraya sabitleyebilirsiniz arkadaşlar. Gayet tatlı oldu diye düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah siz de severek örersiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, sevgiyle örün. Hoşça kalın.